Bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Düştü yoldaşlarımız. Ölümsüzlüğün toprak kokan, hürriyet kokan yatağına, yüreğimize itici bir güç olarak, bayrak olarak, alnı ak gitti gidenlerimiz, bir tek leke bırakmadılar kararlılığın defterine. Ama kazıdılar kurşunlarıyla, yazdılar kanlarıyla, halkımızın kurtuluşuna giden yola zaferin kaçınılmazlığını. Mücadelemize önder olsun.
Zor bir görev aldığımı biliyorum. Bu ilk yaptığım bir olay değil. Yani ben Bremen'den beri bu işlerin içerisinde büyüdüğüm için. Ama istiyorum ki bu yanımda genç arkadaşlarla beraber bu kurumu daha ileriye taşıyacağımıza inanıyorum. O yüzden bize güç verdiniz, bizi onurlandırdınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İstiyoruz ki bu başarıyla ama sizlerin desteğiyle bunu götüreceğimize inanıyorum. Hepinize candan teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Size de teşekkür ediyorum. Gelin canlar, bir olalım. Zalime kılıç çalalım. Yoksulun öcün alalım. Tevekketül Teala. Özü öze bağlayalım. Sular gibi çağlayalım. Hep beraber olalım. Tevekketül Teala. Pir Sultanım geldim coşa, münkürlerin aklı şaşa, haklı olan gelir başa, tevekketül Teala diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.